Kum Saati Vadisi. Bir zamanlar zamanın çok daha yavaş aktığı bir vadi vardı. Bu vadide ne saat sesi duyulurdu ne de telaşlı adımların yankısı. Burada her şey doğanın ritmine uyumlu bir şekilde ilerlerdi. Güneş doğarken kuşlar uyanır, rüzgar hafif hafif esmeye başlardı. Ve akşam olup gökyüzü koyu maviye dönerken herkes kendi içine dönerdi. Vadinin tam ortasında bir kulübe vardı. Bu kulübede yaşayan kişi yıllardır gelen gidene ev sahipliği yapardı. İsmi Elara'ydı. Elara yaşlı değildi ama çokça zaman görmüştü. Çünkü bu vadide geçen zaman dış dünyadakinden farklıydı. Buraya gelen herkes aslında dinlenmek için değil, unuttuğu bir şeyi hatırlamak için gelirdi. Kendi içindeki sessizliği. Bu akşam o vadiye yaklaşan biri daha vardı. Sen uykudan önce zihnin sessizleşsin, yüreğin hafiflesin istedin. Ve içinden geçen bu istek seni buralara kadar getirdi. Ayakların çıplak toprağa basıyor, çam kokusu, ıhlamur esintisi ve hafif serinlik içinde yürüyorsun. Vadinin sesi başka hiçbir yere benzemiyor. Ne çok sessiz ne de çok gürültülü. Sadece yeteri kadar. Kendinle baş başa kalmaya cesaret edebileceğin kadar. Kulübeye vardığında Elara kapıyı sessizce açıyor. Sana bakıyor ve sadece gülümsüyor. Hiç konuşmuyor ama her şeyi anlıyor gibi. Sana bir fincan sıcak çayı uzatıyor. Elinde fincan, pencerenin yanındaki mindere oturuyorsun. Dışarıda yıldızlar parlamaya başlıyor.
Elara karşına oturup bir kum saati çıkarıyor. İçinde altın sarısı kumlar var. Baş aşağı çeviriyor ve sana şöyle diyor. Bu kumlar süzülürken hiçbir şey yapmana gerek yok. Hiçbir karar verme. Hiçbir şeyi çözmeye çalışma. Sadece izle. Sadece burada olduğunu fark et. Sen de öyle yapıyorsun. Kumlar sessizce düşerken zihnindeki yorgun düşünceler de birer birer hafifliyor. Nefesin derinleşiyor, kalbin sakinleşiyor. Elara sana bir battaniye uzatıyor. Kulübenin içi loş ışıkla aydınlanıyor. Yumuşak bir müzik çalıyor arka planda. Belki sadece rüzgarın sesi. Zihninin içindeki odaların kapıları kapanıyor yavaş yavaş. Düşünceler, geçmişten gelen yankılar, yarım kalan duygular. Hepsi sessizce yerlerine çekiliyor. Artık uyuyabilirsin. Çünkü vadinin sırrı da bu. Burada herkes kim olduğunu hatırlamadan önce iyi bir uyku çeker. Elara ışığı hafifçe kısıyor, kumlar tamamen süzülüyor ve sen usulca rüyalara doğru kayıyorsun. Huzurla.